Merhaba arkadaşlar. Evet, söz vermiştim. Sözümü de tutarım her zaman ben. E, Clash of Clans e, oynayacağız bugün. Evet. Klan savaşı bir bir tane şöyle tutayım, biraz qəşəng görsənsin. Ve kaldırayım. Evet. Ay. Heh. E, Clash of Clans sekiz değil. Evet. İstol istol görseniyor. Ne yapayım? E, on dokuz bar yok, on dokuz balonsu beşinci seviye, okçu okçu beşinci seviye, on beşinci e, on beş tane de beş beşinci seviye. Sihirbaz beşinci seviyede iki tane de yıkıcı var. Ee, her zaman klan savaşlarında açığım. Yani ki uçsam da tutsam da iki üç dəfə uduzmuşam Allah haqqı. Ee, o da e, nə deyim, qırx doqquz birində. Birində də qırx səkkiz. Onda uduzmuşam. Birində də iyirmi beş. Onda uduzdum. Vəsə. Qalanlarında isə utdum. Ee, birini bir yıldız, üç, iki yıldız, beləsini var üç yıldız axır ki. Pekka ikimin e, açıqdır, şifacım ikidir, sihirbazım beşdir, barbarım, e, barbar yox da. Barbar kralım dörddür, e, balonçum beşdir, yıkıcı duvarım beşdir, goblinim üçdür, goblin heç var. Dev işlətmirəm, dörddür. E, okçu işlədirəm, barbar ən çox barbardan xoşum gəlir, beşdir, domuz binicim var, dolkovuk var. E, üçüncü səviyyə elektrik büyüm var. Dördüncü səviyyə e, can basan var, ikinci səviyyə isə e, şey, öfkə büyüsü. İndi iksirin maliyyət bu boydadır. E, yəni ki, Maske ikinci klanı istərsəniz gəlin, istər, istəmərsəniz gəlməyin. İyi bir klan, yəni ki, süper, sevindim. E, bu yapmayanlar var ya, klan savaşlarında değiller. O yüzden e, o yüzden biraz kaldırdım, gördüm balacadır. Hə. Beləncə bir iki oyun var. E, duvarlarım zəif, onu biliyorum. Heç kim onu yazmasın yorum yorumda. Dördə baxaq. Yəni ki, aşağılar uşaq gibidir. Ki, üçlü üç alaram. Dördüncü seviye hava savunması. Nerede dalsak klan savaşı bizi meydimizi tökəcək. Çünki içindən ejder də çıxa bilir, nə çıxa bilir, nə çıxa bilir. Ya Allah. Dalaq mı, dalmayaq mı? Nə ilə dalacağam onda? Dallamayaq. Klanımda nə var idi? Klanıma baxım. Bir birkaç dakika bekleyin. Hə, üçüncü seviye iki dənə barbar, dördüncü seviye iki dənə dev, ikinci seviyədə iki dənə sihirbaz. O yeni hesabımda, yeni hesabımda, ıı, yeni hesabımda heç olsa eyni klandayız. altmış doqquz, altıncı seviye köy binası. Hmm, dalaq. Allah nə nasip etdisə. Deyərlər bunu. Klanı çıxartmamız zor olacaq. O anlaşılıyor. Baba kral sihirbazlar hər şeyi axıra saxlayacaq. Bizə balon satacaq. Hmm, nasıl veriyoruz? Evet, pis oldu.
Ay. Elim görseniyor. Evet, sizin için pisti. Ne yapalım? Bizde de belənsiydi. Sen okçunu yok et. Evet, sen de yok oldun. Sen de yok ol. Şöyle dağılmış şekilde. Sihirbaz atalım. Allah kahretmesin. Heh, sihirbaz öldüreceğim. Ay, heç nə olmaz, öldü. Allah rəhmət eləsin. Abisi dünyada görüşər ya. Ölmədi it. Heh. Özür dilerim. Ne yapayım ben ne yapayım? Sen de gel buraya qırağa. Seni öldüreceğim. Ya seni öldürmem benim lazım. Nasıl yapalım? Her şeyi gönderelim. Biraz uzaqdan. Öyle hızlandıralım. Zambalasının büyüsünü tez atmayacağım. Canlar az değil. Az değilsiniz. Az değilsiniz. Haraya kaçtınız, Allah öldürsün. Evet. Zambasan ve orospu çocuğunu. Ay blin. Heç nə olmadı. Axır gederiz biz. Bir yıldızı aldım. Orada geciktim. Çok geciktim. Evet, yanımda arkadaşım diyenlerde, kardeşim diyenlerde. Allah ne nasip eder. Orada çok geciktim ben. Gördüğünüz gibi taş orada atmalıydım ya. Allah öldürme. Orada heç ne olmadı. <laughs> Zahmet edin. Ben yaptım. Görüm ne kadar kazanacağım. beş yüz yetmiş altı bin. Böyük pul. Ben askerlerim var. Walker'ı atacağım. Şimdi arkadaşlar ee, ne yapalım? Ha, diyelim. İyi seyirler. Yani ki iyi seyirler. Yani ki abone olun, like atın. yirmi yok. altı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.